Pek saygıdeğer kaymakamım, ilçe Milli Eğitim Müdürüm, saygıdeğer müftüm, ilçe Sağlık Grup Başkanım, muhtarlarımız var aramızda, meclis üyelerimiz, gençlerimiz var aramızda, siyasi partilerimizin başkanları, sevgili müdürlerimizden bazı dostlarımız var. Bu güzel akşamda, baharın başlangıcı olan akşamda Üsküdar'ımızın yeni bir mekanını sizlerle paylaşmak, sadece bir resmini, bir fonksiyonunu kağıtlarla anlatmak yerine mekanda buluşalım, başlangıcını beraber paylaşalım İstedik. Bu anlamda böyle bir hızlı bir organizasyon yaptık. Yakın zamanda Başbakanımızın açılış programlarını takip ediyoruz. Biliyorsunuz burası Başbakanımızın yeni eviyle eski evi, zaman zaman kullandığı, ofisini kullandığı güzergahının üzerinde. Farklı bir konuyla ilgili telefonla aradığımda ben kendisine saygıdeğer Başbakanım bir açılış yapmak istiyoruz Gençlik Merkezi'ni. Evet dedi, orada gördüm, yolda geçerken gördüm, çok güzel olmuş ama dedi, ben bir tane tesis için gelmem dedi. Çünkü Başbakanımız bir tesis için açılışlara katılmıyor. Daha sonra işte bu bahsettiğim yaklaşık 3 ay önceydi. Hamdolsun artık kaymakamımızla, bütün kurumlarımızla konuşuyoruz. Hükümet konağımız bitti. Çevre düzenlemesi de bitti. İşte birimler tek tek taşınıyor inşallah. Yavuz Türk'te çok güzel bir okul kazandırmıştık. Çünkü Yavuz Türk için çok önemliydi. İşte onu saymaya başlıyoruz. Beraberinde İstanbul'daki voleybol, uluslararası standartlarda bir voleybol salonuna aynı anda 6500 kişinin maç seyredeceği, birçok toplantılar yapabileceği bir salonumuz Burhan Felek'te bitti. Böyle yarı bir maç açılışıyla beraber saygıdeğer Bakanımız Faruk Nafiz Özak Bey yaptı ama tam bir açılışı olmadı. Yani Üsküdar'ımıza bunu da ilave etmek istedik. Hem merkezi hükümetimizin, il özel idaremizin, belediyemizin yapmış olduğu bu açılışları gerçekleştirelim diye bekliyoruz. Ama yine az önce söylediğim gibi yoğun bir program var Başbakanımızın ve bunu ancak İstanbul'daki açılışlarla beraber yaparız dedi. İşte her bir salonda biliyorsunuz 100 tane tesisin koordinasını kesiyor.
Uzaktan erişimle, sinevizyonla katılırsınız dedi ama biz istiyoruz ki Üsküdar'ımızda bir açılış gerçekleştirelim. Ama bir yandan da burada eğitim başladı, bir yandan da sportif faaliyetler başladı. Bunu zaman zaman dostlarımızla paylaştığımızda, konuştuğumuzda ya acaba neresidir, nasıl bir yerdir diye konuşuluyordu. Bizim de Üsküdar'ımıza ait böyle 400 kişinin toplanacağı maalesef toplu yemekler yapacağımız mekanlarımız yoktu. Yani Nikah Sarayımızın hemen yanındaki salonumuz ancak 300 kişi falan alabiliyor. Şimdi buna alternatif bu salonumuzda inşallah 400-450 kişi alacağı bir mekana da kavuşmuş olduk ki arka taraftan da bir girişi var, otoparkı var. Düşünün işte üst katta bir tiyatromuz varsa, bir oyun sergileniyorsa buradan bağımsız burada her türlü toplantılar yapılabilecek düzeyde olacak inşallah. Çıkışta vakti olanın yerinde görmesini isteriz. En altında kapalı otoparkımız var. Az önce sinevizyonda hızlı hızlı geçti ama daha üst kata çıktığınızda çok güzel spor salonlarına açık. İçerisinde çocuklarımızın hem uzak doğu sporları, minder sporları yapacağı mekan var. Kondisyon, vücut ve özellikle sabah saatlerinde yetişkinlere, onu söyleyeyim. Ondan sonraki saatlerde ise 11'den sonra artık 18-25 yaş arasına hizmet veriyor. Bu anlamda biz de Sayın Gençlik Merkezi Müdürümüz Ömer Faruk Terzi kardeşimizden izin alarak girebiliyoruz yani. Biz de yaşımızı geçirmiş olduk. Burayı gençlere has bir yer olsun istedik. Daha o bahsettiğim salon içerisinde pimpon salonu, beraberinde bilardo oynanabiliyor. Biz seçim döneminde sıkça burada beraber olduğum, çalışmalar yaptığım Kadın Kolları Başkanım var. Çok sıkça şunu hep söylerdik. Belediyenin kahverengi duvarları gibi olmayacak gençlik merkezi demiştik. Yani oradaki kahverengiden kasıt, hani kaymakamımız var burada, idarecilerimiz çok ama hani devletin uzun yıllardır duvarları kahverengi temsilden kasıt birazcık da Ankara taşı galiba böyle andırıyor. Daha soğuk, yasak hemşerim, işte sabah 9'da açılır, 5'te kapanır. Bugün git yarın gel denir. Ama hamdolsun devlet anlayışımız her geçen gün değişiyor. Artık gidiyoruz, kurumlarımız belgeler alıyor, kurumlarımız kendi arasında yarışıyor, özel sektörle yarışıyor, stratejik planlar yapıyor. Ama bütün buna rağmen dedik ki burası cıvıl cıvıl bir gençlik merkezi olsun ve günün 18 saati çalışabilsin. Yani sabahleyin 6'da açılıp gece 12'de kapanabilsin.
Bunu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü sabahleyin erkenden spor yapılabilsin, gecenin geç saatlerine kadar da aktiviteler olsun. Bu aktivitelerin içerisinde de mutlaka gönüllülük esasına dayalı çalışmalar olsun istedik. Ve arkadaşlarımızın Üsküdar Gençlik Merkezi'nde kulüpler oluşturdular. Bunların üyeleri başladı. Mesela ben bir sayayım hızlı hızlı. Eğitim ve danışmanlık alanında felsefe kulübü, edebiyat kulübü, tarih kulübü, dil kulübü, okuma kulübü var. Kültür sanatta tiyatro, sinema, müzik, fotoğraf, medya, el sanatları. Spor ve sağlıkta izcilik, satranç, doğa ve arama kurtarma ekibiyle beraber oluşacak. Bilişim alanında Bilişim ve Teknoloji Kulübü, Bilim Kulübü ve Avrupa Birliği Kulübü oluşacak. Bunlar için de daha bir üst kata çıktığımızda kendilerine ait seminer odaları var. İşte az önce buraya inmeden de bir grup arkadaşımızla oturduğumuz bir has oda dediğimiz, bir diğer adıyla şark odası dediğimiz bir odamız var. Onu da görmenizi tavsiye ediyorum. Yani yemek çıkışında böyle binayı bir gezmenizi tavsiye ediyorum. Ve girişinde işte hani bu kahverengiden kaçalım diye gençlerimizin sokaklara çizdiği o grafitilerden yapmış olduk. Kendilerinden hissetsinler. Ücretsize yakın bir kafeteryası olsun istedik. Ve gerçekten çok da arkadaşlarımız özendiler. Güzel bir kafeterya kazandırıldı. Maksat şu, Üsküdar'ımızın malum kafeleri var. Malum nargile salonları var. Ya oradan birazcık da olsun uzaklaştırmak istedik ama burada özgürce olsunlar istiyoruz. Başka türlü zorla götüremezsiniz. Yeni nesil baskı altında olmayı çok istemiyor. Kendisini takip edildiğini de aslında istemiyor. Burada genç bir heyet, genç bir nesille arkadaşlarıyla beraber paylaşsınlar istiyoruz. Tabii 300 kişilik bu tiyatro, sinema salonumuz sadece gelip oyunların sergilendiği yer değil, bir tiyatro okulunun olacağı, sanat okulunun olacağı, çocuklarımızın kendilerinin oyunlar yapacağı bir yer haline gelecek. Bütün bunları gerçekleştirirken belediyemizin tek başına yapacağı bir iş değildir. Öncelikle ve öncelikle milli eğitimimizin bize desteğiyle bunlar mümkün olacak. Bu anlamda çok teşekkür ediyoruz okul müdürlerimizden. Zaman zaman arkadaşlarımız ziyaret ettiğinde çokça yardımcı oluyorlar. Yani bu mekanı görün, buraya öğrenci gönderirken rahat edin diye istiyoruz. Ve okullarımızın bu konferans salonunu da inşallah kullandırtmaya başladık. İnşallah ilk defa pazartesi akşamı ilk programımızı burada yapacağız. Çanakkale ile ilgili ki Çanakkale ile ilgili hamdolsun Üsküdar'ın her tarafında en az bu sene 6-7 programla güzelleştiriliyor. Belediyemizin önünde sergi salonlarıyla bu yapılıyor. Yani bir haftayla beraber anılıyor. Bu gençlik merkezimizi Hani sadece binalar yapmak, işte duvarlarını boyamak, güzel mekanlar yapmak yetmiyor. Orayı doğru işletebilmek ve bir çekim merkezi haline getirebilmek. Sadece bir hani o halk diliyle doldur boşalt, insanlar gelsin gitsin değil. Buradan gelen, buraya gelip de arkadaşlarıyla buluşan gençlerimizin mutlaka sanatla ilgilenmesini, mutlaka tarihle ilgilenmesini, çok güzel bir arşivimiz var, dijital arşivimiz ve kütüphanemiz var en üst katta. Bütün buralarda bu tür bilgiler alabilsinler. Özellikle bir stüdyomuz var, müzik aleti.